Atahan'la Berkay karları gördünüz mü babacığım? Daha şimdi daha çok kar olan yere gidiyoruz Berkay. Yukarıda daha çok kar var babacığım. Oraya götürüyorum ben sizi, tamam mı? Şimdi Berkay'la daha kar olan yere gidiyoruz. Dağların daha tepesine çıkacağız, yukarıya çıkacağız. Teleferiklerin oraya gideceğiz. Bakalım orada kar durumu nasıl? Hava şu anda çok sıcak çocuklar. Ama karlar erimek üzere. Karlar erimeden yukarıya gidelim. Berkay.
Kar videosu. Kara.
Gördün mü Berkay? Kar çok soğuk bak babacığım, gördün mü? Kar çok soğuk babacığım.
Ben gidiyorum ya, belki dağlarda.
Berkay ilk defa kızak çekiyor. Çek bakalım babacığım kızağını. Ben çok yoruldum. Babacığım çok yoruldum. Çek. Ah, sen yoruldun mu Berkay? Hadi otur da ben seni çekeyim. Otur. Otur kızağına ben seni çekeyim. Otur kızağa. Babacığım otur kızağa ben seni çekeyim. Otur bakalım. Ah Berkay. Seni çekiyorum. Berkay'ı çekiyorum ama çok yoruldum. Ah çok yoruldum Berkay. Kaldır ayaklarını. Oh, ah, takıldık. Berkay'la şimdi kızakta kayıyoruz. Berkay nasıl kaydık gördün mü? Bak nasıl kaydık. Gördün mü babacığım? Hadi gel. Hadi çek bakalım biraz. Çek. Ver, sen yoruldun, ben çekeyim biraz babacığım, ver. Heh. Sen otur da ben seni yukarıya çekeyim. Sen otur. Sen otur, ben seni çekeyim yukarıya.
Ben de yarım silahım
Berkay sen otur kızağa, ben seni çekeyim babacığım, daha hızlı gideriz. Bak Atahan da Berkay şey kayıyor. Atahan kayıyor. Gel yukarıdan kayacağız, yukarıdan gel. Gel gel gel, hızlı hızlı gidelim, yürü.